Dini Hikaye. Dini Hikaye ibretlik kıssa. Sabır ve namazla Allah'tan yardım isteyin. Doğrusu namaz çok ağır ve çetin bir iştir. Ancak o, Allah'a duyduğu derin saygıdan kalbi ürperenlere ağır gelmez. Resulüm, İman eden kullarıma söyle içinde hiçbir alışverişin bulunmadığı, dostluğun fayda vermediği o dehşetli kıyamet günü gelip çatmadan, namazlarını dosdoğru kılsınlar ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan Allah yolunda gizlice ve açıktan harcasınlar. Sakar Sekar cehennemine yakıp kavurucu ateşe sürükleyen nedir? Sorusuna El-Müddessir, 42. Ayet cevap veriyor. Onlar da şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu da doyurmazdık. Yani yalnız kendimizi düşünürdük, muhtaçlara merhamet etmezdik. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah.